Y K S sonuçları açıklanan öğrencilerin ailelerinin verdikleri tepkiler.
Kızım ne oldu?
Kızım niye böyle salona daldın? Bir şey mi var?
Anne, baba, Y K S açıklanmış. Açıklanmış mı?
Peki kaçıncı sıradasın?
Bakayım. İki buçuk milyon kişinin girdiği bu sınavda ben beş yüz yirmi altıncı olmuşum. <laughs> İşte benim kızım.
İşte benim kızım, seninle gurur duyuyorum. Bunu kutlamak için gelecek hafta Maldivlere tatile gidelim.
Maldivlere mi? Teşekkürler baba.
Anne, baba, Y K S açıklanmış.
Ee, sıralama kaç?
Umarım kötü değildir. Bakayım. dört yüz doksan bin dokuz yüz altmışıncı oldum.
Aferin sana.
İşte benim oğlum. Seninle gurur duyuyorum.
<laughs> Anne sonuçlar hiç iyi değil. Açıklandı mı?
Kızım kaçıncı sıradasın?
bir milyon beş yüz bin sekiz yüz altmış altıncı sıradayım ya. Daha iyi bir şey bekliyordum. Üzülme kızım. Bu sene yine okuyup yaparsın.
Bak kızım, annen doğru söylüyor. Hem bu dünyanın sonu değil ki.
Hop nereye?
Lan it, gel buraya. Ee, açıklandı mı? Açıklanmış, açıklanmış. iki buçuk milyon kişinin girdiği bu sınava sen iki milyon üç yüz bin sekiz yüz seksen sekizinci olmuşsun.
Ne?
Lan it, sana verdiğim onca emeğe ve zamana yazıklar olsun.
Rezil olduk rezil. Şimdi komşulara ne diyeceğim ben?
Bugünden itibaren gidip bir işte çalışacaksın. Artık bu evde bedava yaşamak yok. Anlaşıldı mı? Peki siz hangisiniz? Yorumlara yazın.